Sağlık Olsun adlı kanalımızda yepyeni bir video ile tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugün e, diş bozuklukları ve çene bozuklukları hakkında konuşacağız. Yanımızda ortodonti uzmanı Selda Akar var. Selda Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Diş teli nedir?
Diş teli, çapraşık ve dizilimi bozuk olan dişlerin düzeltilmesine yönelik kullanılan bir tedavi şeklidir. Dişler üzerine yapıştırdığımız braketler ve bu braketler üzerindeki tellerle, tellerden oluşur. Bu tellerin dişlere kuvvet uygulamasıyla dişler hareket eder ve dizilimi düzelmeye başlar. Biz bunu daha çok çapraşık hastalarda kullanıyormuşuz gibi bir algı var toplumda nedense. Aslında bu çok yanlış. Diş, diz, diş e, dizilimiyle ilgili bütün problemler, bu kapanış bozukluğu olabilir, çapraşıklık olabilir, ayrık dişleri olabilir, gömülü kalan dişleri olabilir, sürememiş. E, bu tarz her türlü problemi diş teliyle çözebiliyoruz. Onun dışında sağlık üzerine etkisi var mı diye sordunuz. Burada da herhangi bir etki kesinlikle yoktur. Kullandığımız bütün, bütün materyaller biyo uyumludur aslında. Biyo uyumludur ve e, dişlerin da, diş telinin daha çok çürük yapacağına dair de bir inanış var toplumda.
Hı hı.
E, bu da çok yanlış. Çünkü diş teli kesinlikle çürük yapmaz. Ama diş teli kullanırken hastalar ağız hijyenine dikkat etmezse, dişler etrafında kalıntılar iyi temizlenmezse bu çürük oluşumuna bir davetiyedir. Diş teli kullanan hastalar diş temizliğine çok özen göstermeli. Bunu biz zaten ayrıntılı bir şekilde anlatıyoruz. Nasıl diş fırçalanması gerekiyor, araya fırçası kullanımı çok önemli, bunu nasıl kullanması gerekiyor. Mutlaka ilk seansta bunu hastaya anlatıyoruz.
Hı hı.
Çok özenli bir şekilde dişlerini temizler ve dikkat ederse kesinlikle çürük oluşum gözlenmez.
Peki hangi yaştan itibaren diş teli takılabilir? Ya da her yaşta takılabilir mi?
E, bu da en çok
Öyle söyleyeyim.
Evet, takılabilir.
Hı hı.
yediden yetmişe herkese hitap eden bir tedavi şeklidir bu. Ee, insanlar genelde yaşım geçti artık ben tedavi olamam herhalde diye düşünüp bize başvurmuyorlar. Aslında diş dokuları sağlıklıysa ve kemikte herhangi bir kayıp, yani çok fazla kayıp yoksa her yaşta diş hareketi elde edilebilir.
Hı hı.
Biz hastayı ilk muayeneyi yedi sekiz yaşlarında, bunu da şöyle anlatayım. İlk daimi molar dişi, arkada çıkan daimi molar dişimiz ve öndeki keser dişlerimiz sürmeye başladığında biz hastayı görmek isteriz. Bu da yedi sekiz yaşlarına tekabül ediyor.
Hı hı.
Bu ilk muayene çok önemlidir. Aslında çene problemi varsa hastada daha da önemlidir. Çünkü bu yaşlarda büyüme gelişim bitmeden fark edilen çene problemlerine hemen müdahale edebiliyoruz. Gereken müdahale bu ya parayla olur, telli olur, artık nasıl uygunsa, doktor nasıl uygun gördüyse müdahale edip düzeltilmesi gerekiyor. Sonradan bunlar geç kalınmış oluyor ve daha ileri cerrahi uygulamalar gerektiriyor.
Hı
Bu yaşlarda hasta bize geldiğinde ilk çene problemi var mı buna bakıyoruz. Sonra e, dişlerde sürmelerde bir sıkıntı var mı? Sürme sırası normal mi? Bütün diş e, tomurcukları mevcut mu? Bunlara bakıyoruz. Eğer her şey yolundaysa hastaya bütün daimi dişleri sürdüğünde tekrar muayeneye gelmesini söylüyoruz. Ama e, bazı müdahale gerektiren durumlar var. Bunları şöyle söyleyeyim. E, bazen dişler, öndeki dişler şu şekilde birbirine temas ediyor. Bu çok e, ciddi ve acil müdahale gerektiren bir durum aslında. Şöyle anlatayım onu da. Alt dişler e, kökleri çok ince olduğu için birbirine temas eden durumlarda hemen e, diş eti çekilmeleri ve diş kayıplarına giden durumlar görülebiliyor. Bu yüzden eğer böyle bir şey varsa mutlaka buna müdahale ediyoruz. Onun dışında e, çene problemleri, çenede bir darlık varsa, geride ya da ileri ise bunlara da hemen müdahale ediyoruz. Ama böyle bir şey yoksa bütün daimi dişler sürdüğünde tekrar muayeneye gelmesini istiyoruz hastadan. E, onun dışında hastalar e, bu yaşı geçtikten sonra özellikle e, ileri yaş hastalar bize daha çok estetik problemlerle geliyor.
Hı hı.
E, bu var olan bir estetik problem olabilir. E, daha vardır ama daha önce tedavi olamamıştır. Ya da sonradan da oluşmuş olabilir. Genelde baş hastalar diyorlar ki benim gençken dişlerim çok güzeldi. Sonradan bozuldu. Ben de anlamadım. yirmi yaş olabilir mi hocam? Olabilir. Onun da etkisi var ama şu da olabiliyor. Diş kayıpları gözleniyor ilerleyen yaş ilerledikçe ya da diş eti problemleri gözleniyor. Bunlar da dişlerin şeklinde bozulmalara neden oluyor. Bu nedenle hastalar bize ileri yaşlarda çok fazla geliyor ve çok fazla erişkin hastamız var artık. Çene problemleri de büyüme gelişimde fark edilmemiş ya da işte fark edilse de tedavi edilmemiş olabiliyor.
Hı hı.
O, o şekilde çene problemleri nedeniyle de başvuran çok fazla erişkin hastamız oluyor. Ee, ama hastayı biz genelde hani daha küçük yaşlarda gör, görmeyi, tedavi etmeyi isteriz. Çünkü e, ne kadar genç olursa kemik o kadar e, yumuşak ve e, daha kolay hareket elde edilebilir oluyor. Bu yüzden biz e, işte ergenlik dönemi dediğimiz dokuz on beş yaş arası diyebilirim.
Hı hı.
Bu dönemde tedavi etmeyi daha çok severiz.
Şimdi diş hekimine e, gitmeye karar vermeden önce insanların e, en büyük kaygısı acır mı?
Hı hı.
E, bunun korkusunu yaşarlar.
Hı hı.
O yüzden de çok sık gelmek istemezler.
Evet.
E, bu diş teli e, takılırken ya da kullanırken acır mı?
Diş teli takımında hastalar geldiğinde e, tel takma aşamasına geçtiğimizde hemen ilk sordukları şey iğne yapacak mısınız hocam? Acıyacak mı? Hayır, kesinlikle anestezi yapmıyoruz. E, acımıyor da. Zaten yarım saat süren kısa bir operasyon bu. Dişlerin üzerine yapıştırdığımız e, bir jel var. O jeli yıkayıp kurutup sonradan braketleri koyarak e, yarım saatte tamamlıyoruz. E, hiçbir şekilde ağrı hissedilmiyor. Sonraki tedavi sürecine gelecek olursak, tedavi sürecinde ilk bir hafta diş hareketinden kaynaklı bir sızlama olabilir.
Hı hı.
E, bu sızlama çok şiddetli değildir ama hasta buna dayanamayacak durumdaysa, çok rahatsız ediyorsa onu ben hafif bir ağrı kesici almasını öneriyorum.
Ne kadar sürüyor bu tedavi?
Ne kadar sürer? E, bu tabii yapılan tedavinin şekline göre, e, diş bozukluğuna göre, hastanın yaşına göre değişir. Ama ortalama altı ay ile iki yıl arasında sürer bir tedavi.
Peki bu sürede yani iki yıl boyunca e, mutlaka bu e, hem tele, kullandığı tele hem de dişlerine bakmak zorunda.
Hı hı. Tabii ki, aynen.
Dolayısıyla e, beslenirken e, dikkat etmesi gereken mutlaka bir şeyler vardır. E, başlangıçta kısaca bir şeylerden bahsettiniz ama detaylandıracak olursak eğer e, bu süreç içerisinde nelere dikkat etmeli insanlar?
Hı hı. Diş teli takıldığında bazı yememesi, içmemesi gereken şeyler oluyor.
Hmm.
Bu kısıtlamalar şöyle, e, ön dişlerle kesinlikle hiçbir şey ısırmasını istemiyoruz hastanın. Arka dişlerle çiğneyerek yemeli. Bunu da işte keserek, ağzına atarak, e, küçük parçalar halinde yemesini öneriyoruz. Sert şeyler yememesi gerekiyor diş braketlerini korumak adına. Bunlar da fındık, fıstık, çerez, kuru yemiş gibi kuru gıdalar. E, ayrıca içinde çekirdeği bulunan erik, kiraz, zeytin, bunlara dikkat etmeliler. Eğer çekirdeklerini çıkartıp yiyebiliyorlarsa o şekilde yiyebilirler. Bizim için önemli olan sert bir şeyin diş teline temas etmemesi.
Hı hı.
Onun dışında içecek olarak da asitli gıdalardan uzak durmalarını öneriyoruz.
Peki hangi durumda e, diş teli önermezsiniz? Yani hangi durumda diş teli tedavi olarak kabul edilmez?
Şöyle, bazen hastalar bize geliyor, diş tel, dişleri gayet güzel dizilimi fakat dişlerin üzerinde bazı yapı bozuklukları var, renk değişiklikleri var. Böyle durumlarda diş teli e, dişlerin rengini değiştirmez. Sadece dizilimini düzeltir. Diş şeklinden, e, boyutundan ve görünüşünden şikayetçi olan kişilere biz e, protez tedavisi öneriyoruz.
Diş teli tedavisi yapıl, yapıldığı süre içerisinde diş renginde, tonunda bir değişiklik e, yaratır mı acaba?
E, erişkin hastaların en büyük problemlerinden biri bu aslında. E, diş tedavisi kesinlikle diş rengini değiştirmez. Diş renginin değişmesine neden olan şey e, dişlerin etrafının iyi temizlenmemesi ya da kahve, sigara, e, çay gibi renk verici gıdaların kullanılması. Eğer hasta bunları kullan- kullanmasın demiyorum, tabii ki kullanabilir. Ama diş temizliğine dikkat ederse, e, iyi fırçalar, düzenli bakarsa böyle bir renklenme görülmez.
Zaman içerisinde muayene etmek istersiniz mutlaka.
Hı hı.
Bunun sürecini nasıl yürütüyorsunuz?
Biz kontrol muayenelerini ortalama dört altı hafta arasında değişen sürelerde yapıyoruz. Bir tel tedavisi görüyorsa klasik tel tedavisi dört beş haftada bir mutlaka görmek istiyoruz.
Tedavi tamamlandı. E, işte ortalama iki yıl te- tedavi oldu kişi.
Hı hı.
E, peki sonrasında teli çıkardıktan sonra tekrar e, bu bozukluk ortaya çıkabilir mi acaba?
Hastaların en büyük endişelerinden biri de bu. Ee, biz bunun için şöyle önlemler alıyoruz. Aslında tel tedavisi braket çıkartıldığında bitmiyor. Sonrasındaki retansiyon tedavisi de çok önemli. Bunun için ön taraftaki dört ila altı dişin arka tarafta, arka tarafına ince bir tel yerleştiriyoruz. Bu kesinlikle ön taraftan görülmüyor, içeride kalıyor ve bir süre sonra unutuluyor tamamen. Bu tel dişlerin değiş-, yerlerin değişmesini engelliyor. Aynı zamanda, e, üst çeneye kullandırdığımız plak ya da apareyler var. Bunları altı ay süreyle geceleri kullandırıyorum ben. Tabii bu değişen süreler olabilir çünkü yapılan tedaviye göre de değişir bu süre. Bunlara dikkat ettiği sürece kesinlikle geri dönüş göz-, görülmez.
E, diş bozukluğu olan çocuklarda özellikle sosyal fobi de gelişebiliyor. E, telle birlikte bu biraz daha artabilir gibi geliyor bana. E, dolayısıyla estetik anlamında kaygı duyan ya da böyle işte sosyal fobisi olan çocuklar için başka seçenekler var mıdır acaba?
Tabii ki var. Artık şeffaf plaklarla da tedavi yapabiliyoruz. Bu dünyada yirmi yıldır, ülkemizde ise son beş yıldır yapılmakta ve günden güne gittikçe popüler hale gelmekte.
Hı hı.
Şeffaf plaklar deyince insanlar bu nasıl bir şey, hani, e, ilk defa duyduk, nasıl tedavi edebilir diye sorular yöneltiyor.
Hı hı.
Onu da şöyle cevaplayayım. E, bizim diş hareketi elde edebilmemiz için hafif biyolojik, biyolojik sınırı açmayacak bir düzeyde kuvvetleri devamlı olarak dişlere uygulamamız gerekiyor. Bunu da plaklarla şöyle yapıyoruz. Dişler üzerine yapıştırdığımız küçük beyaz renkli ataçmanlar var. Ataşmanlar. Bu ataşmanlar sayesinde plaklar dişe devamlı bir kuvvet uyguluyor ve diş hareketi elde edilebiliyor. Aynı zamanda, e, gerekli ekstra kuvvet olursa lastiklerden de kuvvet, ilave kuvvet alabiliyoruz. Bu tedavide bu ataşmanlar dışında bir de dişleri arasında aşındırmalar yapılabiliyor. Bunun nedeni de yer elde edebilmek. Bunu biz normal klasik tel tedavisinde de yapıyoruz. Bazen, e, dişlerin boyutları birbirine uyumlu olmadığında hafif aralarından aşındırmalar yapılabiliyor. Bu şekilde bir tedavi yöntemi var ve artık çok uyguluyoruz biz bunu.
Hı hı. Avantajları var mıdır tele göre?
Tabii çok fazla var.
Hı hı.
En başta estetik. E, ileri yaştaki insanlar bunu çok tercih ediyor.
Hı hı.
Çünkü görünmeze yakın, karşıdan bak-, bakıldığında kesinlikle görünmüyor. E, onun dışında yeme içme kısıtlaması yok. E, yemek yerken çıkartılıyor çünkü plaklar ve hasta istediğini yiyip istediğini içebiliyor.
Hı hı.
E, ve sosyal olarak en büyük avantajlar herhangi bir etkinlikte, bu düğün, e, olabilir, doğum günü olabilir, kutlama olabilir. Hasta bunu takmak istemiyorsa, e, bir süre çıkartabilir. Sosyal hayatından vazgeçmek ya da bunu ertelemek zorunda değil. Günde en az yirmi iki, yani yirmi yirmi iki saat diyeyim, kullandığı sürece herhangi bir sıkıntı görülmüyor. Tedavi devam ediyor.
Ayrıca herhangi bir konuşması gereken bir etkinlik varsa, hasta bundan tedirgin oluyorsa bu süreçte çıkartıp çok daha konforlu bir şekilde konuşmasına hem görünüm olarak hem de konuşma olarak rahatlıkla devam edebilir.
Hı hı.
Ayrıca bazı durumlarda şeffaf plak tedavisi normal tel tedavisine göre biraz tedaviyi hızlandırıyor. Bu da çok büyük bir etken. Daha hafif kuvvetler elde edildiği için ileriki yaştaki insanlar bunu daha çok tercih ediyor. Onun dışında başka avantaj olarak temizleme dişleri, özellikle diş fırçalarken çıkartacağı için daha rahat diş temizliği yapılabiliyor. Renklenmeler de daha az oluyor.
Hı. Siz öneriyorsunuz anladığım kadarıyla bu, bu yöntemi.
Evet, kesinlikle öneriyorum.
Hı hı.
Artık her türlü problemi düzeltebildiğimiz için her şeyde kullanabiliyoruz şeffaf plağı.
Hı hı. Peki e, nasıl, tedaviyi nasıl yapıyorsunuz? Bu şeffaf plakla ilgili.
Şöyle oluyor. Hasta muayeneye geldiğinde hı hı,
Onda da yaş, özür dilerim, yaş gene aynı mıdır? Yani bütün kriter, başta belirttiğiniz diş teli için geçerli olan kriterler bunun için de geçerli midir?
hı hı, geçerlidir. Diş teliyle düzeltebildiğimiz her şeyi şeffaf plaklarla da düzeltebiliyoruz. Bu hani artık hani en başta söylediğim şeyler gibi çapraşıklık olabilir, boşluk olabilir, kapanış bozuklukları olabilir, çene genişletmesi olabilir. Yani telle yapabildiğimiz her şey de plakta geçerli. Onun dışında herhangi bir yaş sınırı var mı dediniz. Öyle bir sınır yok. Diş teli tedavisiyle yapabildiğimiz her yaşta yediden yetmişe demiştim. Şeffaf plaklarda da geçerli. Yeter ki hastanın dokuları, diş dokuları sağlıklı olsun.
Hı hı.
Hatta az önce söylediğim gibi hafif kuvvetler uyguladığı için ileriki yaşlara daha ideal diyebilirim.
Peki onu e, kullanırken onunla birlikte e, yemek yiyebiliyor muyuz? Çıkarmak mı gerekiyor yemek yerken?
Yemek yerken çıkartılmasını öneriyoruz.
Hı hı.
Hem daha rahat yiyip içebilmek hem de plaklara zarar vermemek adına. Ama içeceklerde herhangi bir sınırlama yok. Hasta onunla istediğini yiyip içebilir, yani içebilir.
Hı hı.
Herhangi bir renklenme problemi de çok yaşanmıyor. Çünkü haftalık değiştiriyoruz plakları. Bu yüzden biz hafta sonra tertemiz yeni bir plağa geçeceği için hastalar plak renklenmiş, renklenmemiş ya da çok problem değil. Temizliğini de şöyle yapabiliyorlar. Normalde haftalık değiştireceği için normal suyla geçirmesi, temizlemesi yeterli. Ama uzun süreli kullanım gerektiren durumlar da oluyor. O durumlarda plak, ufak partiküller var plak temizleyici. Suyun içinde onu bekleterek bir süre temizliğini sağlayabiliyorlar.
Bu konuyla ilgili eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ee, aslında var. İnsanlar bunun nasıl yapıldığını çok merak ediyor. Tedavinin nasıl ilerlediğini. Hasta ilk geldiğinde biz hastanın ağız içi e, durumunu, dişlerini üç boyutlu ortama aktarıyoruz. Bunu aldığımız e, ölçülerle ya da ağız içi tarayıcılarla yapıyoruz. Ağız içi tarayıcılar aslında son teknoloji ve gerçekten çok e, işimizi kolaylaştıran şeyler. Aktardıktan sonra artık hastaya çok ihtiyacımız kalmıyor.
E, bilgisayar ortamında dişlerin konumunu nasıl, nasıl düzelteceğiz, neler yapacağız hepsini planlıyoruz ve son halini hastaya gösteriyoruz. Hasta buna tamam dedikten sonra üç boyutlu yazıcılarla basılıyor bu plaklar. Bunu gönderiyoruz biz e, artık nerede yapılacaksa ve plaklar basılmış halde elimize geliyor. Hastada biz bunu kademeli olarak plakları teslim ediyoruz. Her hafta değiştirmesini istiyoruz. Genelde haftalık değişim oluyor. Bu on beş güne kadar uzayabilir bu süreler te- tedaviye göre. Her değişen plakta dişlerin biraz daha düzeldiğini zaten hasta kendisi de görüyor.
Yani evet, güzel şeyler söylediniz. Ancak bunu insanlar maliyetini merak ediyordur. Acaba hani mutlaka şey veremeyeceksiniz. Yani total bir rakam veremezsiniz ama diş teliyle kıyaslarsak daha mı uygundur, daha mı pahalıdır acaba?
Hı hı. Tabii ki bu yeni gelişen bir sistem olduğu için daha pahalı. Ee, o yüzden hani bir tık hastaları zorlayabiliyor bu durum. Tabii konfor isteyen, bu söylediğim avantajlardan yararlanmak isteyen hastalar da bunu tercih ediyor.
Çene bozukluğu ve diş bozukluğunu aynı anda bakıyoruz. Eğer ikisi de varsa ikisini de tedavi ediyoruz demiştiniz. Biraz da çene bozukluğundan bahsedebilir misiniz? Yani onun tedavi süreçleri ya da işte bozukluk var mı yok mu, onun belirlenmesi nasıl oluyor ve tedavi süreçleri nasıl ilerliyor?
Hı hı. Çene problemlerinde yaş çok önemli. Hastanın bize erken yaşlarda başvurursa eğer hasta, büyüme geliş
Erken yaş derken nedir onun şeyi, alt sınırı?
alt sınırı aslında ilk daimi diş sürmeye başladığında bunu e, başvurması gerekiyor hastanın. Çünkü altı yedi yaşında başlıyor diş sürmeleri.
Hı hı.
Biz ilk yedi yaşında ilk ortodontik muayeneyi yapmak istiyoruz. Bu yaşta müdahale edebileceğimiz çok e, fazla problem var. Eğer hastanın çenesi ilerideyse bunu bu yaşta daha düzeltmeye başlıyoruz. Bu en önemli, en acil problemlerden biri.
Hı hı.
Çene geriliği varsa bunda pik, e, büyüme atılımı önemli. Büyüme atılımına girdiğinde tedavi ediyoruz ama yine büyüme gelişiminin bitmemiş olması gerekiyor. Artık büyüme gelişim bittiyse, hasta erişkinse bu durumda ne yapıyoruz? Ortognatik cerrahi dediğimiz tedavi seçeneğimiz var. Cerrahi ile, cerrahlarla beraber tedavi planlıyoruz. Böyle durumlarda önce teli takıp sonra cerrahiye gönderiyoruz. Ama hasta bize küçük yaşlarda geldi ve biz bir teşhisi koyduk. Apareylerle hemen müdahale ediyoruz.
Hmm.
Kullandırdığımız her e, anomalinin kendine özel apareyi var. Birçok apareyi var hatta. Doktorum hangi uygun, hangisini uygun görürse bunu hastaya kullandırıyor. Eğer hasta bunu düzenli kullanırsa çoğu e, anomalinin, bozukluğun küçük yaşlarda tedavisi çok daha kolay.
Evet. Bu süreç nasıl? Yani çene tedavisi süreci nasıl devam ediyor? Yani ne kadar sürüyor?
Bu, e, bu durum hastanın
Ee, onun için bir aparat kullanıyor musunuz?
tabii ki mesela çene geriliği için twin block dediğimiz bir aparat var. Büyüme gelişim döneminde çenenin büyümesine yönlendiriyor ve ideal konumuna getiriyor.
E, onun dışında ortalama dokuz ay sürer ama bu hastaya göre değişir.
Ne kadar sürüyor bu süreç? Yani ne kadar zamanda? dokuz ay. Hı hı. Kişiye göre değişir.
Hasta bunu takmazsa süre uzar.
Hı.
E, düzenli kullanım çok önemli. Tabii kişinin yapısına göre de değişir. Bazen dokuz ay deriz, on iki ay sürebilir ya da dokuz aydan daha da kısa olabilir. Bu tamamen e, hastanın yapısına göre değişen bir durum.
Hı hı.
Ama ortalama dokuz ay diyebiliriz. E, şimdi her diş hekiminin söylediği gibi düzenli muayene gerçekten çok önemli. Ortodontide e, ilk söylediğim gibi yedi yaş ve ya da dişlerin sürmeye başladığı diyeyim, daimi dişlerin bu yaşlarda ilk muayene yapılmalı ve sonrasında ortodontist zaten uyarır, e, mutlaka şunu yaptırın, buna dikkat edin diye. E, şu tarihlerde tekrar bir mutlaka uğrayın diye. Buna dikkat ederse veliler ve e, gerektiğinde tedaviyi hemen yaptırırlarsa herhangi bir sorun olmayacaktır. Ama mutlaka yedi yaşında ilk muayene yapılmalı.
Ortodonti uzmanı Selda Akar'ı ağırladık. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.